Arka plan farklı. Şu an Brezilya'dayız. Santa Catarina. Itajai'ye bağlı, Praia Brava'ya çok yakın, minimal bir evde kalıyorum. Bu onun arka planı gördüğünüz. Üstümü de giyindim. Aramızda kalsın. Bir date'e çıkacağım. Bundan kırk dakika sonra mekanda olmam gerekiyor ama olsun, bir video çekelim, soru cevap videosu. Part on yedi ile karşınızdayım. Videoya başlamadan seri dönemine giriyoruz. Yani bu iki hafta boyunca canım seri yapmak istiyor. Ama bu seride sizin yardımınıza ihtiyacım var. Seriden kastım, bulaşık yıkarken en iyi on parfüm. Tabii ki bu kadar saçma olmasın ama anladınız konsepti. Restorana giderken sıkılacak top on parfüm. Hani böyle daha dikkat çekici ama aynı zamanda da çok klişe olmayan, yani gidip de en karizmatik on erkek parfümü çekmeyelim, anladınız mı? Biraz daha yaratıcı, sizlerin görüşleriyle böyle ilhamınıza ihtiyacım var yani. Bana verin, ben bu iki haftaya böyle bir iki hafta içinde bir dört beş video araya salayım. Soru cevap videosu Part on yedi ile karşınızdayım. Bakalım bana ne sormuşsunuz. Hiç bakmadım, gerçekten hiç bakmadım. Ama eminim, ama eminim enteresan sorular sormuşsunuzdur. Çünkü Brezilya'dan bir video yükledim. Gelen yorumları da okudum. Sizden yaratıcı sorular bekliyorum. Hadi başlayalım. En aşağı inelim. Oo, bayağı da soru gelmiş. Şımartmayın beni videonun başında ya. Alitante, maskülenin kelime karşılığısın be adam. Sağ ol, teşekkür ederim. Sen öyle gördüysen öyleyizdir. Düğün gecesi damat ve gelin hangi parfümleri sıkmalı? Ben eşimin, evleneceğim kadının Rouge Malachite sıkmasını isterim. Kendim eğer ki soğuk bir yerde düğün yapıyorsam, ki ben bunu yapmam ama soğuk bir yerde düğün yapıyorsam işte Grand Soir gibi bir parfüm sıkarım. Sıcak bir yerde böyle bir yaz düğünü yapıyorsam, ki öyle yaparım muhtemelen. Belki de Brezilya'da yapıyoruz dermişim, tabii ki hayır. Onunla alakalı kesin soru vardır, o yüzden araya şöyle bir clickbait atalım dedim. Ee, Roja Elysium sıkarım. Yazları ya da dört mevsim uygun en iyi koku nedir? Louis Vuitton Imagination diyebilirim. Hem kokusu çok genel beğeni, uygun, fresh mi fresh. Hem bu kadar freshliğe rağmen çok güçlü. Hem işte bazı insanların marka böyle sevdası var. Hani büyük marka olsun, baba markalar olsun, işte Armani olsun, e, Yves Saint Laurent olsun, Louis Vuitton olsun. Yani ona mesela Genium Painter desem düşünecek, böyle bir hoşu da gitmeyecek. Anladın mı? Diyecek, Genium diye bir marka mı var lan falan diyecek. O yüzden hani böyle bazı insanlara onu da hesaba katarak Louis Vuitton Imagination diyorum. Bence tam bir paket. Tam bir paket yani.
Black Phantom çok iyi bence ama yayılmıyor gibi. Ya performansı çok iyi değil. Çok iyi değil. Ee, o bir gerçek. Performansından muazzam bir şeyler beklemeyin. Bu kadar koyu ve gurme bir parfümün daha iyi performans sergilemesini bekleyebilirsiniz. Size de hak veriyorum ama yapacak bir şey yok. Yani hayatta her gülün bir dikeni vardır. Onun dikeni de bu. Koku mükemmel. Beğeniyorsan al. Beğenmiyorsan alma. Bence performansa takılma. Çok da kötü değil performansı. Latinler mi Türk kızları mı? Ya şimdi biri papatya biri gül, anladın mı? İkisini de severiz yani. O sizin e, zevkinize bağlı. Yani ki yani Latinler dediğini hani sadece bir ülkeye ele alalım. Brezilyalı kızlar da birbirinden çok farklı. Yani işte Rio de Janeiro'da, Sao Paulo'da daha böyle esmer kızlar bolluktayken şu an benim kaldığım işte Santa Catarina eyaleti güney kısmı işte Balneário Camboriú, Camboriú, Itajaí, Florianopolis. Burada çok aşırı mesela beyaz tenli sarışın nüfus var. Ya ben mesela ki bayağı da yandım, bilmiyorum gözüküyor mu ama hani ton farkı, ben beni yerel sanıyorlar, anladınız mı? Hani gringo olduğumu, yabancı olduğumu konuşunca anlıyorlar. O kadar beyaz tenliler ki ve yani o kadar güneşe maruz kalıyorlar. Öyle yani. Ee, ırkları öyle, genleri öyle. O yüzden bu soruyu cevaplamak saçma olur. Brezilya'yı bile kendi arasından seçip öyle kıyaslaman lazım. Dış görünüş olarak. İç güzellik olarak o konuya hiç değinmeyeceğim. O konuya hiç değinmeyeceğim. O konuda iki memleket arasında da çok ciddi farklar var. Ama Latinler diyorsun. Ben Brezilyalılarla Türkleri kıyaslıyorum. Latinler dersen asla bu soruya kimse cevap veremez. Çünkü çok farklı. Bir Arjantinli ile bir Brezilyalı'nın, bir Perulu'nun, bir Şilili'nin davranışı çok çok farklı. Initio Side Effect hala alınır mı? Ben son böyle ölüm döşeğinde olsam bile bu soruya evet diyeceğim. Initio Side Effect her zaman alınır. Nasılsın abi? Çok iyiyim, çok sağ ol. Brezilya yirmi yedi. Instagram, personel Instagram'ımda işte ona ithaf yapıyor. Yani iki bin yirmi yedide gider misin? Yani belki iki bin yirmi yedide gider misin diye belki iki bin yirmi yediye kadar kaldım. Belli olmaz. Abi boy yüz yetmiş üç, yaş on sekiz, sakal tam, ne yapacağım ben? Okula giderken tıraş olacaksın. Ne yapacaksın bro? Brezilya'da hiçbir kadınla birlikte oldum mu? Brezilya'da sevgilim oldu. Bu sene de oldu. Geçen sene de olmuştu. Nereden geliyor bu Brezilya sevdası? Seviyoruz ya. İyiler, iyi ülke ya. Ben Allah bayağı seviyorum bu ülkeyi yani. Niye seviyorum? Yani Benim için önemli olan şey insanın insana yaklaşımı. Önyargısız, pozitiflik. Ben bunu seviyorum. Adamlar mutlu. Adamlar mutlu olmak için birçok sebebi var. Bizim de var. Hele bizim daha çok var. Ama biz iflah olmuyoruz. Biz trafiğe çıkıyoruz ve amacımız şu. Lan biriyle kavga edeyim lan. Bu bir sapıkça bir düşünce. Bir kara bulut var, anladın mı? Bunun lavuklarda bu yok. Adamlar, adamlar imkanları dahilince mutlu olmayı biliyor ki biz, yani hani İstanbul'dan bahsediyorum çünkü ömrümün yüzde doksan dokuzu İstanbul'da geçti. Bizim çok çok daha fazla sebebimiz var mutlu olmak için bunlardan ama olamıyoruz. Dizi ve film karakterleri part iki gelir mi? Gelir. B M W parfümleri deneme videosu gelir mi? Hiç denemedim. Denk gelirsem gelir. Yeni parfüm geliyor. Nisan'da yetiştiririm diye düşünüyorum. Hafif bir ego var mı? Ben de. Kalın da olabilir ego. Bilmiyorum. Tartmadım. Maison Francis Kurkdjian Paris. Paris de var. Grand Soir ilk niş parfümüm olacak. Önerir misin? İlk niş parfüm olarak önermem. Byredo'nun Absolu serisinde yorum gelir ama hepsini denemedim. Bal d'Afrique Absolu'yu çok beğendim. Az kalsın alıyordum. Göğüslerime laf etmişler. Bir tane story atmıştım şöyle. Kafamda, kafama sermişim şeyi. E, gömleğimi, beyaz gömleğimi. Yani biraz hafif böyle bir göğüs kasını çaktırmadan biraz sıktım böyle fotoğrafı çekerken doğruya doğru. Ne kadar yorum almış ya. Nasıl yaptın? O memeleri kızlara emcürtüyor musun? Oğlum bu nasıl soru? Tabii ki öyle bir şey yapmıyorum. Nasıl yaptın? sekiz senedir Allah ne verdiyse hareketleri yapıyoruz işte yani, göğüs hareketleri. Vay Mert Asal adamım benim. Hangi parfümü alayım abi, abi demiş. Mert, ben senin koleksiyonunu unuttum. Sen kim bilir onun üzerine kaç tane parfüm almışsındır. Nasıl cevap vereyim? Gitmişken yeni çıkaracağım parfümün demosunu denetseydin. Demosu var. Yanımda var. Video çekeceğim. Ve hani daha hiç denet... <coughs> Öksürük de alerjik klimalardan. Daha hiç e, denetmedim. Videosu gelecek ama şöyle söyleyeyim. Şimdi demodakinden çok daha iyi bir ürün çıkacak. Çünkü açılışındaki o fresh meyvelilik çok çok daha kaliteli olacak. Ama demosunu deneteceğim. Yine çok beğenecekler eminim. Sadece bizim gibi, beni takip eden sizler gibi parfüm hani meraklı insanlar zaten o farkı anlayabilir. Ee, o yüzden çok daha iyi olacağını da eminim. Ama buradaki insanlar da zaten çok beğenecektir. Çekeceğim videosunu.
Ex'in yanına giderken ne sıkılır? Ha, birlikteyken en çok hangi parfümü sıkıyorsan, o en çok hangi parfüm senin üzerinde seviyorsa, en çok senin üzerinde hangi parfüme... Ee, ben ne diyorum ya? Ex'e giderken Ex'in yanına niye gidiyorsun bro? Abi yatırım için ne önerirsin? Yatırım için bayağı şey önerebilirim de şimdi videoyla hiç alakası yok yani. O yüzden bu videoda önermeyeyim. Başka bir videoda bunun hakkında çekmem herhalde. Çünkü ne alaka diyecek millet yani, ne anlatıyorsun sen? Ama güzel şeyler önerebilirim. Yatırım tavsiyesi değildir demek gerekiyor herhalde. Yine bizim e, enteresan kurallarımızdan birisi. Torino yirmi birde çok beklediğimiz reaksiyon. Torino yirmi bir ısınma videosuydu. Ya videoları çekiyorum da. Abi çok uzun sürüyor videolar ya. Hani şu videolara harbiden en azından iki bin tane like gelmesi lazım. Beni motive etmeniz lazım. Çok zor çıkıyor o videolar. Yine biri göğüslerime laf etmiş. Güzel laflar etmiş. Dudakların gerçek mi demiş. Gayet de gerçek yani. Gerçi burada botoks yapan bir arkadaşımız var bizim. Doktor Emily. Ama tabii ki de erkek adam botoks mu yaptırır lan dudaklara? Tabii ki gerçek. Parfüm mezatları hakkında birkaç sayfa görüyorum. Açılış yüz T L başladı. Hemen al fiyatı bin beş yüz T L falan böyle aptal sayfalar görüyorum. Onların tabii ki hepsi çakma. İmajinasyon motoruna yirmi bir mi? Ee, imajinasyon öneririm. Torino yirmi bir daha zor bir koku. Küre giren yani steroid kullanan kızdan olur mu demiş Emir. Asla olmaz. Kaç dil biliyorsun? üç artı bir. Türkçe, İngilizce, Fransızca ve sarhoşken Portekizce. Jahrein parfüm markası Bushido çıkmış. Ee, deneriz ama nasıl deneriz? Ne zaman Türkiye'ye döneceğimi bilmiyorum. O yüzden şu an yani Brezilya'da alabilsem hemen denerim ama nasıl alacağım? Rica etsek gönder ama ne gönderecek ya? Buradan Brezilya kargo da zordur yani. Neden Brezilya? Abi güzel. Hayatında biri var mı? Şu an bir sevgilim yok. Yani Ya yaz aşkı olmuş olabilir yani. Biz sonuçta kırk gündür ben Brezilya'dayım ama yani bir ciddi bir ilişkim yok yani. Mart ortası Brezilya mantıklı mı? Tek gitmek için. Güney bölgesi çok mantıklı. Hava durumuna bakman lazım. Ezberimde değil. Ee, Rio'da özellikle Centro'da değilsen, turistik bölgelerdeysen, işte Copacabana, Ipanema gayet mantıklı. Yani bir, bir problem yaşamazsın. Ya ulu olta, olta telefonunu veya böyle mesela bazı şortlar oluyor, deniz şortları. Benim var bir tane çünkü. Cebi çok küçük böyle telefonun yarısı dışarıda duruyor. Öyle bir şey giymiyorsan bir şey gelmez başına yani. Dior Sauvage Elixir, Sauvage Eau de Parfum D N A'sını çok hafiften hatırlatıyor olsa da farklı bir parfüm. Cedrat Boise'yi düştü mü kızlar demiş. Ee, götürmedim bu sefer. Geçen sene götürmüştüm, videosu var. Hoşlandığın bir kıza hediye olarak hangi parfüm alırsın? Parfüm almam ben ya. Çünkü artık hani benim parfüm almam çok klişe olur. Ben başka bir şeyler bulurum. Böyle daha manevi bir şey olurum. Gıcık olduğun lavuğun parfümünü bastırıp dikkat çekmek için hangi parfümü sıkarsın? Ben hiç kimseye gıcık olmam abi. Gıcık olmak ne ya? Brezilya'da herhangi bir parfümün hiç iltifat tabii ki aldım. En güzel iltifatı Torino yirmi birden aldım. Denizde. Denizde yani böyle yanımda, yani tanımıyorum kızı da. Nasıl aldıysa kokusunu ben de bilmiyorum. Yani çünkü dalgalar vuruyor. Hani boynuma falan da gelmiştir, akmıştır. Oradan iltifat aldım. Harbiden dedim yani wow. Böyle iltifat alacağımı düşünmezdim. Fotoğrafta, bu fotoğrafı da buraya ekleyeyim. Herkes bu göğsüme yorum yapılan fotoğrafta. Level C beşe aşırı benziyorsun demiş. Bence hiç benzemiyorum ama adamı günah keçisi yaptıkları için zamanında adamı seviyorum. Ama hiçbir şarkısını ya beğenmiyorum. Zevk meselesi. Beğene de bir şey demem zaten. Ama ben şarkılarını hiç beğenmesem de adamı çok seviyorum. Çünkü adamı günah keçisi ilan ediyorlar. Ayıp yani. Herkes eleştiriyor falan. Ne alaka adam şarkı yapıyor. Beğenmiyorsan sus dinleme. Beğeniyorsan dinle. Kadın görüşü gelsin. Abim gelsin de. Çok zor yani video çek çek çek. Haşlandık ya güneşin altında. Azzaro Chrome serisi hakkında ne düşünüyorsun? Fena olmayan parfümleri var. Hangi parfümü hatırlamıyorum. O seriden bir tanesi fena, hiç fena değildi ama hangisi hatırlamıyorum. Açık mavimsiydi. Fena parfüm değil ama onların o seride çok aptal sapan parfümler de var. Onların da adını hatırlamıyorum. O yüzden ee, Tam doğru bir yorum olmayacak ama o açık mavi parfümü güzeldi gayet. Umarım doğru hatırlıyorumdur. En sevdiğim Yves Saint Laurent parfümü, ya Myself bekliyorsunuz ama ben bir ara video çekmiyorken, o zamanlar YouTube diye bir şey yoktu. Benim kanalım yoktu. Ben La Nuit de L'Homme hastasıydım ya. La Nuit de L'Homme'a aşıktım yani. O yüzden ee, Vefa sadece İstanbul'da bir semt adı değildir. La Nuit de L'Homme diyorum. Yeni Afnan öğleden sonraki dokuz hakkındaki düşüncelerin ne? Denemedim. Öğrencilere Arap parfümü önerebilir misin? Öneremem. Çünkü belli bir kitle artık irrite oldu. Yani beni takip edenlerden. Çok sık Arap videosu yüklüyorsun diye. O yüzden artık Arap videolarına ara veriyoruz. Biz tamam belli bir kesim istiyor olabilir ama görüyorum yani yorumlarda az çok hatırlıyorum isimleri. Eski takipçilerden rahatsız olanlar var. Onlar rahatsız oluyorsa çekemem. Evet. Herhalde bu kadar.